yirmi yedi Ekim tarihinde Bim Market'te neler var? Bu videoda BİM'in yeni fırsatlarını ve indirimlerini inceleyeceğiz. Televizyondan bilgisayara, mutfak ekipmanlarından hobi ürünlerine kadar birçok ürünü uygun fiyatlarla bulabilirsiniz. Bu indirimleri kaçırmamak için bu videoyu izlemeyi unutmayın. Dijitsu, elli beş inç Smart Televizyon, dokuz bin üç yüz doksan dokuz lira. Dijitsu, kırk üç inç Smart Televizyon, beş bin beş yüz doksan dokuz lira. H P bilgisayar, on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. H P tanklı yazıcı, beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Polo Smart, akım korumalı uzatma kablosu, iki metre, yüz doksan dokuz lira. House Pratik, sekiz buçuk inç elektronik mıknatıslı yazı tahtası, yüz on dokuz lira. Polo Smart telefon, tablet standı, yetmiş beş lira. K-Smart dört çekmeceli derin dondurucu, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Luxell, X X Large yedi buçuk litre Fast Fryer, altı otomatik pişirme menüsü, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Kumtel ütü ve kırışık giderici, beş yüz doksan dokuz lira. North Pacific, Hobi Olta Seti, dört yüz doksan dokuz lira. North Pacific, Olta Sehpası, alüminyum gövde ayarlanabilir uzunluk, yüz yetmiş dokuz lira. Balıkçı çantası, yüz yetmiş dokuz lira. Katlı, balıkçılık saklama organizer kutu, yüz kırk dokuz lira. bin parça puzzle, yüz on dokuz lira. beş yüz parça doğa puzzle, doksan dokuz lira. Tefal, şef bıçağı, yirmi santimetre iki yüz yirmi dokuz lira. Tefal, santoku bıçağı, iki yüz yirmi dokuz lira. Bonera, kulplu balık tepsisi, otuz beş santimetre çarpı yirmi beş santimetre. Ocaküstü kullanıma da uygundur yüz dokuz lira. Karnıyarık tenceresi, yirmi iki santimetre, yüz elli dokuz lira. Krep tavası, yirmi altı santimetre, seksen dokuz lira. Kapaklı üçlü kase seti, altmış yedi buçuk lira. Üç çekmeceli kutu, organizer, otuz dokuz buçuk lira. Sürgülü süzgeç farklı renk seçeneği var, otuz iki buçuk lira. Baykuş figürlü kupa, dört yüz mililitre, yüz on dokuz lira. Bardaklı başucu sürahisi yedi yüz C C, altmış beş lira. Desenli meşrubat bardağı beş yüz on C C, yirmi iki buçuk lira. Cam baharatlık iki yüz on C C, on dokuz buçuk lira. Cam kupa iki yüz elli C C, on beş lira. Vakumlu saklama kabı üç litre, yirmi dokuz buçuk lira. Vakumlu saklama kabı iki litre, yirmi dört buçuk lira. Vakumlu saklama kabı yarım litre, on iki buçuk lira. Okyanus Home Limon Press, yirmi dört buçuk lira.
Ortadan açılır kapaklı çöp kovası, on sekiz litre, elli dokuz lira. Kaymaz banyo taburesi, kırk dokuz lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri, on bir buçuk lira. Desenli çift kişilik yorgan, üç yüz kırk dokuz lira. Desenli tek kişilik yorgan, iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik battaniye, yüz seksen santimetre çarpı iki nokta yirmi metre, yüz yetmiş beş lira. Tek kişilik battaniye, yüz elli çarpı iki yüz santimetre, yüz elli beş lira. İndirim rehberinde Bim Market'in yirmi yedi Ekim tarihli fırsatlarını incelediğimiz bir videoydu. Umarım bu videodan alışveriş listenize eklemek isteyeceğiniz harika ürünler bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olarak yeni fırsatlar ve indirimler hakkında bilgi sahibi olmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi alışverişler.